Merhaba, Ali ve ailesiyle tanışın. Ali ve ailesi A V M'de alışverişte acıktılar. Ancak her biri farklı yerlerden sipariş verdi. Bekleme alanları dolu, yer bulmak zor ve siparişleri takip etmekse stresli. Neyse ki artık sipariş zili uygulaması var. Ali çok mutlu. Neden mi? Siparişi verdiğinde fişteki Q R kodunu sipariş zili uygulamasıyla okutuyor. Sipariş uygulama listesine ekleniyor ve Ali rahatça alışverişine devam edebiliyor. Sipariş hazır olduğunda uygulamadan bildirim alıyor. Siparişini gelip teslim alıyor. Ali A V M'deki Gel Al Yemek sipariş sürecini stressiz tamamlamanın mutluluğunu yaşıyor. Ayrıca e-ticaret ve paket siparişlerini de sipariş zilinden takip ediyor. Sipariş zili, restoran ve sipariş yazılımlarına kolayca entegre olabiliyor. İşletmeler mutlu ve verimlilikleri arttıkça müşterileri de memnun. Siz de Nefes Yazılım ürünü olan Sipariş Zili uygulamasını hemen Google Play ve App Store'dan indirebilirsiniz. w w w nokta sipariş zili nokta com.